Tekrardan kaydı yanlışlıkla kapattım. Hep bu sürekli bende oluyor değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, şimdi itfaiyeci merkezi yapacaktık. Buradan böyle ilk önce şeyleri çektik. Ondan sonra bunları böyle bu blokları koyduk. Ondan sonra şu arkaya camları koyduk.
Camları yaptık.
Ondan sonra bu duvarları yaptık. Bir de şu üstleri yaptık. Bu kadar arkadaşlar.
Sonra devam edeceğiz zaten.
Çok da fazla şey kaçırmadınız.
Evet. Hatta hiçbir şey kaçırmadınız.
Hadi başlayalım. Hadi.
Dur. Dur video.
Durdurmaya gerek yok ki, daha 40 saniyede. Dur, ne yapıyor? Bekle.
5 2 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane mi yaptı?
Aa, 10. Çünkü böyle yapıyor ya adam. Bak istersen.
Bak. 11 blok.
Dur bekle, dur dur. Durun arkadaşlar, yarım açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Nasıl yapıyor?
Başlatma. Böyle bir birleştir.
Lam lam. Ha, ikisine birden geldi. Aa, aynı şey. Aynı bildirim.
Ama bak şöyle bir değişiklik var. Bak. Buraya 11 yaptı ya.
Ha.
Bak şimdi izle.
Evet biliyorum.
Değişiklik var, fark ettin mi 11 blok yine. Bak öyle 11 blok çıkıyor. 11 blok çıktı ya. Ama blok çıktı sonra öyle birleştiriyor işte. Öyle birleştiriyor bak.
Söyledin iyi mıstık. Mıstık olmasa acaba ne yapacaktım?
Evet.
Tamam hadi devam ki. Aynısını da bu tarafa yapıyor.
Evet.
Dur hayır.
Yok yok. Onu şöyle yapıyor bak işte. Biz zaten onu yaptığımız için.
Dur kanka, biz bir şey unutmuşuz.
Hayır.
Mıstık. Ha, mıstık dur dur. Burayı birleştirmeyi unutmuşuz.
Ne? Oraları birleştirmedi ki adam.
Hayır birleştirdi ama sadece üstten. Bak.
Birleştirdi mi?
Evet.
Çok geride onlar.
Bak.
Bir birleştir.
Bak şimdi yukarıya bak. Bak.
O birleştirmiş. Yukarıdan, evet sadece yukarıdan.
Şu anda geride.
Aa bak şurayı da iyi ki şuraya koymuşum ha. Baksana aynısına.
<laughs>
Nasıl yapıyor bak, burayı iyi izlememiz lazım.
Evet. 5 blok. 5 blok.
Nereye?
Tam o demir gibi şey yaptığın yere.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5.
5.
Tamam.
Böyle yapıyor. Kaç blok?
Gerek yok ki zaten tamamını kaplıyor.
Bak buraya kadar. Oraya kadar.
Bunu nasıl yapıyor lan?
Yine bununla eşit hizalı olacak.
Ama bak burayı kırıyor.
Evet kırıyor. Niye? Oraya eşit.
İtfaiyeci bölümü burası, burası garaj. İşte bu olay bu kadar.
3 tane mi olacak ki arabada?
Evet.
Ha, evet 3 taneymiş.
Niye? Ne sandın? Ne sandın?
Hadi başlattım.
Tamam.
Yaptın mı?
Dur.
O kırık yerlere şey koy. Yanlış.
Tamam yaptım.
Yanlış yanak. Bak iyi izle.
Evet oldu.
İkisi de eşit. Bak. Bak eşit. Aa. Bir blok. Bak eşit olacak ikisi de.
Evet eşit zaten ha. Tamam şimdi.
Şimdi oldu. Oraları ne yapıyor? Öyle şey yapıyor bak. Böyle. Dur bir öyle mi yapacak bir bakalım. Bakalım. Evet. Sonuna kadar kaplıyor.
Dur.
Sonuna kadar kaplıyor. Bu da eşit. Tamam. Yaparsın. Onunla eşit hizada. Ama öyle bir tane daha kat çıkmadı ki.
Valla. Böyle.
Tamam. Tamam. Ama eşit olmayacak. Dikkat et.
Eşit.
Bak iyi izle.
Eşit eşit.
Bak. İyi izle. Bak.
Şimdi ben haklı çıkacağım bak.
Bak eşit olmuyor.
Ben de zaten öyle dedim ya.
Yo sen eşit dedin.
Eşit işte.
Eşit yapmıyor, sonradan yapıyor.
O bir şey fark etmez ki o.
Hadi ya.
Tamam.
Sonra seni geç. Yine aynısını yapıyor.
Şu arkasını değil mi buraya?
Bilmiyorum ki. Bak bakalım.
Evet ora.
Oraya yine tamamen kaplayacak.
Ben şimdi hızlandırma yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın. İzin. Çok hızlı hızlandım arkadaşlar. 200.000 hızlandırma.
Hiç hızlandırmadın ki.
Doğru. Ama hızlandırmış gibi yapacağım. Evet bitti arkadaşlar. Devam edelim.
Ha? Niye o duvarı yapmadı? Birleştirdikten sonra yapıyor.
Yaptık gibi sonra.
Evet.
Hadi devam.
Devam dur. Niye bu kadar hızlı ki? Bak orayı da aynısını yapıyor.
Oo, bu kadar geniş. Biraz sıkıntılı. Bundan daha büyük yok. Bundan daha büyük yer yok. Polis merkezinin 100 milyon katını yaptık şu anda.
Evet. İtfaiye aracı yapacak. Sonuçta büyük yerler.
O kim bilir ne kadar o.
Zaten son itfaiye aracı onu da ekleyince bitecek.
İç.
Evet.
Yaparım ya.
Ama biraz zor görünüyor itfaiye aracı.
Sakin olmalısın mıstık.
Ödev yapacağım. <laughs>
Yapacak bir şey yok mıstık. Ödev hayattır.
Daha test çözeceğim.
O zaman okulu sevme. Arkadaşlar okulu sevenler like ve abone atsın. Okulu sevmeyenler ise yorum ve like. Ay.
Arkadaşlar siz ona bakmayın. Okulu sevmiyor da öyle diyor.
Allah Allah. Sen sanki seviyorsun.
Ben seviyorum.
Aferin la, sen okulu seviyorsun. Biz sevmiyoruz gençler olarak. Sen de geç olunca sevmeyeceksin. Daha bu arada 6. sınıf var ya, daha ilk günün ikinci günde sınav yapıyorlar.
Biliyorum.
Tabi tabi. İkinci günde sınav yapıyorlar. Sen ne diyorsun? Okulun ikinci gününde. İlk ikinci. Tanışmadan bir sonraki gün yani.
Hadi başlattım.
Yan. Tamam, kapladı. Orası kolay gibi görünüyor. Bak ne yapıyor? Dur iyi izle. Böyle yapıyor. Tam o tuğlanın beyazın olduğu tarafa yapıyorsun değil mi? Ha.
Evet. Bu arada güzel olmaya başladı. Bak bak bak.
Bir dakika bak. Bak bir dakika dur. Bir dakika.
Yalnız benzemeye başlamadı mı mıstık?
Bir. Dur bir dakika. Bak. Bak. Adam. Bak ne yapıyor, iyi izle. Orayı yaptın ama bak bir yanlışlık olabilir.
Doğru doğru.
O beyaz var ya, onu geçiyor.
Ben geçiyor mu?
Senin evet geç. Seninki geçmemiş. Tamam.
İyi oldu.
Sonra öyle şey yapıyor bak. Oo, kıracak falan. Kırmayı ben yapayım ya.
Al. Videoyu durduruyorum arkadaşlar mıstık. Arkadaşlar ben çok yoruldum ama vazgeçmeyeceğim. Video bitene kadar umarım bir like atarsınız herhalde.
Ya video 10 dakika olmuş ya. Yanlışlıkla sildiğimiz için.
Öbürü zaten 12 dakikaydı.
Başlatayım mı?
Haydi. Çok yoruldum şu anda. Boynum ağrıyor, şeylerim oluyor.
Biraz dinlenip sonra yapak ya bunu.
Dinlenemeyiz mıstık, zaten gideceğiz yakında.
Hayır. Misafirler gidene kadar buradasınız.
Hayır. Öyle mi?
Bakayım sorayım anneme.
Hayır öyle değildi de ya.
Bakayım.
Bak.
Bir dakika dur. Şimdi annem uyuduğu için soramıyorum. Deniz teyzemi sorayım. Deniz teyze. Buraya misafir gelecek ya. Onlar evlerine dönecekler mi buradasınız?
Hayır diyecek.
Öyleymiş.
Yaşasın. Arkadaşlar bu arada ben söylüyorum. Mıstık yani kuzenim oluyor benim. Yani orayı kazıyor ama burayı kazım ya. Bak hala kazım. Neyse dur. Yapıyorum şimdi. Bitiyor. Şimdi bir de blok koymak lazım.
Blok koymak en zoru.
Şunun altını şöyle şey koyayım yani. İçinde kalıyor.
<laughs> Oraya kazıyor mu?
Hayır. Ben koyuyorum çünkü içimde kalıyor.
E
Rahatsız ediyor. Temeli de lazım yani. Deprem olursa ne olacak bu şehirde?
ya deprem yok ki Minecraft'ta.
Ben yaparım.
Nasıl yapacağım?
Çok kolay, bir yerleri kırarım. Bir köşeyi falan kırarım. Tamam hadi devam et.
Hoppa. Nasıl yapayım? Kazıyor. Aa, dur. Bak bir şey fark ettim.
Hı.
Bak. Kazdı ya. Bak. Buraları kazdı.
Onu biliyorum ki.
Şunları kazdı.
Onları kazıyorum.
Kazdı mı o mavi blokları?
Evet.
Bak. Tam o zaman doğru. Bak. Bakalım ondan sonra ne yapıyor kazdıkta? Kazdıktan sonra beyaz blok koyuyor.
Nereye?
Bak, bak, bak. İyi izle. Sonra yanlış yapma. Bak. Kazdı ya. Kazdığı yerin sonuna beyaz blok çekiyor.
Hangisinden ama? Ha.
Beton.
Bu.
Evet. Beton. Kazdığı yerin sonu öyle çekmiyor ama. Yana doğru bak böyle.
Olsun, ben böyle çekiyorum. Fark eder mi? Fark etmez bence.
Ama öyle yapmayacak belki.
Belki Allah Allah, sen de hep böyle aynı adamın aynı yaptığın şeyi yapmak istiyorsun ha. İstediğimiz gibi blok koyabiliriz. Aslında koymayız ama yani gerçekten istediğimiz gibi istediğimiz şekilde koyabiliriz yani.
Oh.
İstediğimiz şekilde yapabiliriz blok koymak. Ya. Yoruldum değil mi? Sen bile boş boş duruyorsun ama yoruluyorsun. Çünkü boynun ağrıyor ve teknolojiye bakıyorsun. Of, çok yoruldum ama vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Vazgeçmeyeceğim. Arkadaşlar ne olur şu 300 abone olalım ya. Bir türlü olamıyorum ya. Çıldıracağım. Şu 300 abone olayım, çıldıracağım ya. Mıstık'a da haber vereceğim hatta. Mıstık'ın kanalı da umarım 20 abone olur. Siz de abone olun Mıstık'ın kanalına, değil mi?
Evet.
Ama adın ne ki?
Hayvan editleri miydi öyle bir şeydi?
Gidip baksana.
Bakayım neydi? Ya.
Ben geliyorum artık.
Editleri.
Şimdi söyle.
Hayvan editleri.
Evet arkadaşlar, hayvan editleriymiş. Hayvan editleri yazarsa çıkar. 20 abone olsun Mıstık bak. Hayvan editleri, hayvan editleri. Tekrarlıyorum. Hayvan editleri tamamdır.
Ne ya?
Teyze video. Az kaldı mıstık. Bak. Ama çatı.
Çatıyı da yapacağız.
Ondan sonra iç. Yani eşyalar falan.
Annem ne yapıyor?
Uyuyor. Devam edelim. Yoruldum ya. Ama vazgeçmek yok. Ben 300 abone olacağım. Mıstık da 20 abone olacak. Hayvan editleri arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Başlatayım mı?
Hayır bekle.
Öyle mi?
Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz durduracağım. Biraz birkaç daha bir şeyler ekleyip geleceğim ama. Arkadaşlar size bir atasözü. Bir elin sesi var, iki
Yanlış. Yukarı çık.
elin sesi.
Yukarı çık. Aa, aynı bir.
Dur. Bir elin sesi var, iki elin nesi var.
Bak bak yukarı çık. Şöyle konuş.
Tamam. Arkadaşlar size bir atasözü. Mıstık yüzünden söyleyemedim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Onu herkes biliyor.
Sen bilmiyorsun ama.
Biliyor.
Söyle bakayım. Daha benden arkadaşlar benden yeni öğrendi. Benden yeni öğrendi.
İki elin nesi var, iki elin sesi var.
İki elin, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yanlış söyledim. Ya.
Dur daha bakmadım.
Tamam arkadaşlar devam. Tayyip Erdoğan.
Daha Sakarya'dan geliyorlar buraya onlar, yarenler.
Bugün mü?
Evet.
Arkadaşlar hızlandırma yapacağım şimdi. 1, 2, 3. Pam. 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 Arkadaşlar bana deli demeyin Allah aşkına. Ben böyle hızlandırırım videoları. Öyle ben öyle gerçek öyle falan hızlandırmam ben. Neyse devam edeceğiz arkadaşlar. Ben